Herkese merhaba arkadaşlar, ben SİLAHÇI. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta 2-3 tane oyun oynayacağız. Dün canlı yayınımda aboneler geldi. Teşekkür ederiz abone olan kişilere. Canlı yayında 12.000 taraftar kasacaktım. Kasamadım çünkü biletim bitti. Biletim bitti ama bugün arkadaşlar bu akşam yine canlı yayında kasacağım. Yani gelin. Belki küçük bir sürprizimiz de var. Şimdiden bir sürprizimizin olduğunu söyleyelim sizin için. Şimdi en çok beğenilenden gideceğim. 171.000 kişi demiş. %90'ı okey demiş. Bu oynayalım mı? Başlayalım. Ev yapmaca ha. Ev yapmacaymış bu. Başlayalım. Neresi burası? Brookhaven ST. Biraz çocuk parkında oynayalım. Çocuk parkı mı burası? Kısmı.
Çocuk parkında eğleniyor. Oha lan, uçtu adam. Vallahi ki uçtu. Neyse çıkalım. Aha, iyi düştük. Bence burada biraz eğlenip videoyu bitirelim. Biraz da kayalım. Kayıyorum. Oha lan, kafası kaydı. Şehirde zaman geçirdim. Videonun başlığı bu. Neyse. Güzel eğlendik. Güzel eğlenmişsiniz bu arada videoda. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.